Altını çiziyoruz. Her suç gibi bu suçun da azmettiricileri olduğunu biliyor ve onları çok iyi tanıyoruz. Daha önce defalarca yaşadığımız cinayetler gibi son cinayetin de azmettiricileri, öğretmenler çalışmıyor gibi yanlış bir algıyı toplumda yaymaya çalışanlardır. Bizleri bugün okullarımızda açık hedef hale getirenler, liyakatsiz şekilde atandıkları koltukları bir hükümdarlık alanı gibi kullananlar, her fırsatta bizleri aşağılamaya çalışan mülki amirlerdir. Öğretmenliğin aynı zamanda bir uzmanlık mesleği olduğunu görmezden gelenlerdir. Okullarda şiddeti körükleyenler, eğitime dair eleştiri ve önerilerimize yıllardır kulak tıkamakta ısrar edenlerdir. Bizlere hedef haline getirenler, her fırsatta emeğimizi küçümseyenler, mesleğimizi itibarsızlaştıranlardır.
Kader değil, bu bir cinayet.
Bugün eğitim emekçilerinin canlarından <clears throat> endişe ederek okula gidiyor olması işte bunların eseridir. Bunun için atılması gereken ilk adım bu zihniyetin kökten değişmesidir. Okullardaki şiddetin arkasındaki nedenler ortaya çıkarılmalı, eğitim emekçilerinin can güvenliği sağlanmalıdır. Okulda şiddetin son bulması için Milli Eğitim Bakanlığı'nı acilen harekete geçmeye ve önlem almaya çağırıyoruz. Okullarda yaşanan şiddet olaylarındaki korkutucu tırmanışı engellemek için bir an önce eğitimde şiddet yasası çıkarılmalıdır. Eğitim kurumlarının tümünde şiddetle mücadele etmek için alınması gereken somut önlemleri, ne yapılacağını ve nasıl önleneceğini gösteren bir eylem planı hazırlanmalıdır. Failler toplumun vicdanını rahatlatacak ve yeni olaylar açısından caydırıcı olacak şekilde cezalandırılmalıdır.
Güvenli eğitim, güvenceli gelecek.
Zaten öğretmene uygulanan şiddet yüzünden şu anda alanlardayız ve bugün grevdeyiz. Eğitim Sen olarak buradayız ve tüm eğitim camiasının yanındayız.
Evet, maalesef tarihimizin acı dönemlerinden bir tanesi daha yaşıyoruz. Kutsal bir görevi ifa eden öğretmen e, arkadaşlarımıza uygulanan şiddet, üzülerek ifade ediyorum, en son katliam derecesine ulaştı. Arkadaşımız hayatını kaybetti. Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin inşallah diyorum. Tabii ki böyle bir şiddeti kabul etmemiz mümkün değil. Merhum Erbakan hocamızın güzel bir ifadesi vardı. Bir milletin asıl gücü tankı, topu, tüfeği değil, yetiştirdiği ahlaklı gençleri derdi. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi yetiştirme noktasında kutsal görev yapan öğretmenlerimizin bu şiddete maruz kalmasının biraz önce son bulmasını e, talep ediyoruz. Tabi bu son bulmanın, e, bu son bulması için yapılacak işlerden biri de e, eğitim seviyemizi artırmak, gençlerimizin e, eğitimle alakalı öndeki sıkıntıları kaldırabilmek, öğretmenlerimizin çalışma şartlarını düzenleyebilmek. E, bunun da bir önce yapılması lazım. Cezaların daha da caydırıcı hale gelmesi, daha da önemlisi uygulanabilir hale gelmesi lazım. Maalesef ülkemizde cezalar yürürlüğe konuluyor ama uygulamaya e, geçmiyor. Bununla alakalı inşallah en kısa zamanda gerekli tedbirler alınır diye ümit ediyorum.
Şimdi şiddetin kendi başına olacağını düşünmüyoruz. Bu yirmi yıldır hükümetin politikalarıyla doğru orantılı olarak artıyor. Öğretmenler kişiliksizleştirdi. Hatta bir toplantıda dediler ki biz öğretmenlere kişilik vermek için uğraşıyoruz dediler. Yani hakaret ettiler. İtibarsızlaştırıldı. Bu konuşmada anlatıldığı gibi CİMER, Alo yüz kırk yedi ihbar hattı öğretmenler üzerinde baskı yaratıyor. Veliler öğretmenlere şiddet yapabileceklerini hak olarak görüyorlar. Hatırlarsanız bir videoda bir kadın ne diyordu? Eskiden böyle miydi? Şimdi doktor dövebiliyoruz diyor. Yani bu hale geldi. Burada sadece vaka olarak görmüyoruz bu olayı. Politik bir tutum olarak görüyoruz. İktidarın eğitim sistemiyle ilgili yaptığı yanlışların ürünü olarak görüyoruz bunları.
Yani şiddet bir tek öğretmen için değil, yani e, hiçbir insan şiddete maruz kalmamalı. Ama tabii ki öğretmenler de yani toplumun e, önemli bir kesimi. E, toplumu var edenler bizleriz sonuçta. Yani bu yüzden şiddete karşıyız ama burada öğretmene şiddet değil önemli olan. Yani insanlara, canlılara, hayvanlara tamamıyla şiddete karşıyız. Yani şiddete karşı tepkiliyiz. E, üzgünüz.
Şiddet hakkında, şimdi İstanbul'da bundan iki üç gün önce bir öğretmen arkadaşımız öğrencisi tarafından katledildi, öldürüldü.
Şimdi e, şiddet e, toplumda yaygınlaşmış durumda. Özellikle eğitim ve sağlık sektöründe eğitim çalışanları ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin dozu arttı. Şiddete karşı ciddi bir planlama yapılıp ciddi önlemlerin alınması gerekiyor. Örneğin öğretmenlere saldırılar karşısındaki ceza yasalarını, ceza yasalardaki ceza unsurlarının artırılması gerekiyor. Toplumda yaygın olan televizyon yayınlarında mafyatik ilişkilerin televizyon dizilerinden e, yasaklanması, ciddi anlamda engellenmesi gerekiyor. Okullarda güvenlik önlemlerinin alınması, okullara bütçe aktarılması gerekiyor. Bu noktada şiddetin e, belli ölçüde geriye çekilebileceğini düşünüyoruz.
Şiddet e, sevgisizlikten kaynaklanıyor. Şiddet e, sosyal yaradan kaynaklanıyor. Şiddet aile içi eğitimden kaynaklanıyor. Daha da önemlisi toplumsal eğitim. Yani milli eğitimin e, verdiği niteliksiz eğitimden kaynaklanıyor. Niteliksiz eğitimden kaynaklanıyor. Müfredatta e, çok büyük değişiklikler oluyor. Sürekli değişiklikler oluyor. Yani sekiz tane bakan değişti. sekiz tane bakan sekiz tane ayrı müfredat e, uygulamasına sokuyor. Ve bu e, şeyde eğitim şurasını toplamıyor. Bu müfredatı değiştirirken e, eğitim bileşenlerinin e, ve okul aile birliğinin e, düşüncelerini, çözüm önerilerini e, almıyor. Mesleğin içinde olan, mesleğin içinde olan kaliteli eğitimin nasıl olduğunu, pedagojik e, eğitimin nasıl olduğunu, e, nasıl olması gerektiğini en iyi meslek sahipleri bilir.
Öğretmenlere şiddetle alakalı ilk olarak seslenmek istediğim birinci kitle veliler. Veliler okullara geldikleri zaman öğretmenlere olan birinci serzenişleri şu: bizim zamanımızda öğretmenden çok çekinilirdi. Öğretmene çok saygı duyulurdu. Öğretmenlerden çok çekinirdik. Ondan sonra çok büyük saygılar gösterirdik falan gibi şeyler söyleniliyor. Ama ardından sıra kendi çocuklarına geldiği zaman en ufak bir çocuklarına karşı hitapta biraz sertlik veyahut buna benzer en ufak bir şey olduğu zaman anında CİMER'e yazmalar, şikayet etmeler, dilekçeler, ardından gelip öğretmene öğrencinin aile yakınları, annesi, babası şiddet dahil her türlü tepkiyi, sert tepkiyi, gerekli gereksiz tepkiyi göstermeler. Ardından öğretmenleri hem öğrencilerin gözünde hem toplumun gözünde e, bu vaziyete düşürüp ondan sonra da bize gelip, öğretmenlere gelip okulda bizim zamanımızda öğretmen şöyleydi, okul böyleydi, böyle saygı duyulurdu falan filan gibi şeyler oluyor. O yüzden ilk önce öğrencinin gözünde öğretmeni küçültmemesi için velilerin Tutarlı bir tavır almaları lazım.
Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Gökhan Özer. Anadolu Eksen Kayseri İl Temsilcisiyim, il başkanıyım. Öncelikle Türk milleti adına karar veren ve şiddete uğrayan tüm hukukçulara ve Türk milleti adına hastalarını tedavi eden ve şiddete uğrayan tüm sağlıkçılara ve Türk milleti adına Türkiye'nin geleceğini inşa eden, nesillerini Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmak için gece gündüz çalışan, sadece bazılarının kastettiği gibi on beş saat değil, yirmi dört saat esasıyla çalışan tüm öğretmenlere ve şiddete uğrayan tüm öğretmenlere selam olsun. Biz burada aslında sadece öğretmenlerin hakkını savunmak için değil, sadece öğretmenlere uygulanan şiddeti vurgulamak için değil. Tabii ki gündemimiz öğretmenler. Ancak kamu hizmeti yapan, sadece görevinden dolayı ne kadar şiddete uğrayan kişi varsa biz hepsinin hakkını savunmak için, hepsinin sesi olmak için buradayız.
Öğretmenlere uygulanan gerek mobi, e, mobbing uygulaması, gerek şiddet, gerek e, ötekileştirme, gerek Milli Eğitim'in almış olduğu yeni müfredat yasasıyla öğretmenlerimiz iyice e, geri plana atılmıştır. Fakat e, Eğitim Sen bu konuda e, mücadelesini bin dokuz yüz doksan beş yılından beri e, fiili ve meşru bir şekilde devam ettirmektedir.